İşte tam kapattığımız anda Sefa'nın yakaladığı sinaritimiz gördüğünüz gibi.
Evet abi, evet. Benim bu ilk balığım.
Evet. Çok güzel ya, harikasın ya. iki kilo var. Belki de fazlası var, bilmiyorum arkadaşlar. Harika ama. Yeee! Helal sana.
Evet, aslanım benim be.
Tam kapattık. Keşke kapamasaydık. Canlı da yayın yapacaktık ha.
Evet.
Bir yere takıldı dedi. Yere mi takıldı dedi, anlamadım dedi arkadaşım.
Ee, bir baktım kütlü geldi.
<laughs> Benim oltayı da birlikte getirdi. Harika ama çok güzel. Süper. Günün en iyi balığını yakaladık gördüğünüz gibi.
Teşekkür ettik.
Sağ ol Deniz.
Sağ ol.
Gene verdin bize vereceğini. Harikasın. Çok güzel bir sinarit.
Evet.
Yani iki kiloluk bir sinarit. Süper. Ve bu, bu oltasını da yeni denedi. Ben dedim çok şansı var bunun.
Yeni taktım.
Çünkü gelinciye çok benziyor. Sinarit gelinciyi çok sever. Ee, onun için bunu denemesini çok uygun gördüm ben Sefa'nın.
Abi bunu çıkartmak şimdi bela.
Ee, çıkar hiç korkma. Onu artık buradan sonra e, kaçırma şansımız yok. İşte günün güzel balığını aldık. Çok şükür. Teşekkür ederiz Deniz.
İnşallah gerisi de gelir.
Gelir gelir. Burada var balık. Çok umutsuzdum ben ama burada e, yakalayamayacağız diye. E, işte Sefa'nın heyecanı gördüğünüz gibi çıkartamadım mı?
Hiç sorma ya. <laughs> Çıkartamadım abi.
Şöyle yap ya.
Buna ısırıyor kerata ya.
Ya ne şeylerinden tutsana abi, şuradan tutsana şöyle bu hayvanı.
Aç çıkar o zaman.
Al şunu.
Kapadın mı?
Tutuyor hala.
Heh. Evet arkadaşlar, ben balığını ağzına çıkarmadım. Ustasına verdim.
Sen bana şey verdin bak, şeydeydi o. Balık iğne çıkarma şeyi.
Değil mi? Bana buna şey bir tane kargı burnu gibi bir şey lazım ha.
Lazım ya, evde bıraktım. Sen koydun herhalde onu bir de oraya.
Nereye?
Sana vermiştim şeyi aç diye.
He. <laughs>
Kim aç ağzını al.
Dikkat aç ha, elle ısırdı.
Çok ısırıyor. Çek.
Ya. Kapatayım mı?
Ya kapı onu artık.
O şeyi de kırar ha. Kancı. Keser yani. Heh. En sonunda kurtulduk. Hadi abi.
İyi babalar be.
Vay aslanım benim. Hadi arkadaşlar, ikinci balıkta görüşmek üzere.